Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda silikon kalıpların daha düzgün, daha güzel olması için, içerisinde hava kabarcığı kalmaması için ve daha sonra çıkartmış olduğumuz silikon kalıpları içerisine dökeceğimiz değişik kimyasallar, reçineler, sıvı plastikler gibi bileşikleri dökerken yine içerisinde hava kabarcığı kalmaması için bizim titreşim tablalarına ihtiyacımız var. Bu titreşim tablaları içerisindeki hava kabarcıklarının çıkmasını ve dökmüş olduğumuz sıvının en ince detaylara kadar, en küçük girintiye kadar rahatlıkla girmesine yardımcı olacaktır. Bunun için bir adet bilgisayar fanına ihtiyacımız var. 4 tane yay. Ben milyoncudan bir tane ayna aldım, büyük bir tablo. Siz daha küçük bir ayna alabilirsiniz. İhtiyacınız dökeceğiniz cisimlerin ebatına göre bir düz satı. En iyi düz satı da cam ve aynadır. Hem de ucuz olması için ben bir ayna aldım. Evet, ben bunu yaptım, çalıştırdım. Şimdi size anlatacağım. Yaparak vakit kaybetmeyeceğiz tekrar. Bilgisayar fanımızın, genelde bilgisayar fanlarının 7 tane yaprağı vardır. 3 tanesini kırıyoruz. Böylece fanımız artık bir balansa dönmeyecek. Egzantrik dönmeye başlayacak ve bu da bizim istediğimiz titreşim meydana getirecek. Fanımızın tablomuzu titreştirmesi için fan ayaklarından tablomuza silikon tabancası yardımıyla yapıştırıyoruz. Daha sonra almış olduğumuz 4 tane hırdavatçıdan almış olduğumuz 4 tane yayı da tablomuzun 4 köşesine yerleştiriyoruz. Hepsi bu kadar. Daha sonra cihazımızın düzgün çalışması için bunu doğrudan anahtarlı bir kabloya da bağlayabilirsiniz. Ben şimdi size göstermek için timsah kablolarla bağlıyorum. Cihazımızı güç ünitesine bağlıyoruz. Ve dökeceğimiz silikon kabı da üzerine yerleştirdiğimizde, cihazımızı güç ünitemize bağladığımızda gördüğünüz gibi gayet güzel bir titreşim elde ediyoruz. Bu tablomuzun yürümesini istemiyorsanız çift taraflı bantla yapıştırabilirsiniz. Veya paket lastikleriyle iki sıra paket lastiğiyle kenarına sabitleyebilirsiniz. Veya herhangi bir sabitleyici aparat vasıtasıyla sabitleyebilirsiniz. Böylece basit, ucuz, güzel ve kullanışlı bir titreşim tablası yapmış olduk. Bu titreşim tablası işiniz bittiğinde tekrar bir aynanız sizin elinizde olmuş olacaktır. Aynanızı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ürünümüz budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.